Bir şey olmalıydın. Batılı akleden, atiye sabreden. Evet, bir şey olmalıydın. Bir şey. Bu geçici, bu süreli kainatın haznesinde bulunduğun yer kadar küçük, ışığının bütün evrenin ışıklarına mesaj verecek kadar büyük bir şey. Nereden geliyor bu bir şey? Nereye varacak bir şey? Sahi şu an hangi mekansızlığın en kutsal makamındasın? Hiçbir şeydim. Yani yanmadan kül oldum. Ateşsiz köz oldum. Bakarken kör oldum. Allah için sır oldum. Gönülden gören göz oldum. Öldüm derken kul oldum. Bir şey olabilmek ne yüce bir takva. Hiçbir şeyim. Ben hiçbir şey. Hiçbir şey olabilmek hakkın katında el mali de olabilmek, takva makamında kalabilmek, kalabilmek içindi. Hiçbir şey. Ardındaki tek bir şey olabilmek için. Yani bu sonunda bir karışıklık oldu. Onu da dün yazarken belirtirim diye düşünmüştüm. Bir uyuşmazlık var. Neden kaynaklandığını bilemiyorum. Ee, bu bir tane daha var. Devam edeyim mi?
Dinleyelim tabii ki.
Buna bir başlık yazdım. Ee, diğerinde bir başlık yoktu. O bendeki sen değil misin? Her topraktan bir avuç var bende. Eksildim Rabbim derken parçalarımı bulduklarım var bende. Anam, babam, kardeşim, eşim, dostum, yoldaşım derken ruhunda ruhumu gördüklerim var bende. Bir puzzle gibi parça parça bulduklarım, tamamladıklarım var bende. Sesim kısıldı derken gönlüme kulak verenlerin sırları var bende. Duymak istediklerimin, duymak istediklerimin konuştukları var bende. Hak, haktan kaçtığını sananların e, planları var bende. Haksızlığa susanların, zulme ses çıkarmayanların, Rabbin sessiz canlılarının kaydı var bende. Beşerin deyip kaçanların, görmez deyip çalanların, haklımdım, haklıydım deyip kan kusturanların, Allah deyip mekan, makam, mevki, şan, şöhret için e, plan, yani kalem değişikliği yapmıştım. Murat bir şey. E, şöhret için bir kelime var, onu okuyamadım. E, ruhların Yani çok biten bir kalemle yazmıştım çünkü evde kalem bulamadım. Çok birkaç cümle var ama orada çok okunur değil. Bitireyim mi bilmiyorum ama okumaya çalışayım mı bilmiyorum.
Okuyabildiğiniz kadarını okuyun.
Yani burada bitireyim olmasa çünkü